Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Burada usulden bahsettiniz. Müçtehitlerin içtihatlarından bahsettiniz.
Evet.
Burada aslında her dördünden de rivayet olunan meşhur bir söz var. Sahih hadis varsa benim mezhebim odur diye. Ancak bazı durumlarda iki farklı sahih hadis-i şerif olabiliyor. Mesela reful yedeyn konusunda, namazda elleri kaldırma noktasında veya farklı farklı konularda. Yani bugünün gençleri de özellikle elhamdülillah yani sayıları fazla değil. Ancak az da olsa işte biz sahih hadise bakarız. Biz Hanefici değiliz, Şafiici gibi, yani şucu bucu değiliz. Biz Kur'an'a, biz sünnete bakarız.
Evet.
Madem müçtehitler de öyle yapıyordu. Kur'an açıktır. Kendi ifadesiyle de açıktır Kur'an-ı Kerim.
Evet, evet.
Halbuki siz bunun delillerini de verdiniz. Ali İmran suresinde de tabi Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. Muhkem vardır, müteşabih ayetler vardır.
Evet.
Ancak bu durumda mezhebe veya bir mezhebe tabi olmak zorunluluğu var mıdır? Yoksa bugün madem ki Kur'an ve sünnet açık, belki genelde söylenilen belki o hadis o müçtehide ulaşmamıştır ama bugün bütün mezheplerin veya mezheplere ulaşmayan hadisler dahi bize ulaşmış durumda. Dolayısıyla tabi olmak zorunda mıyız? Yoksa sahih hadislere biz de bakarak hareket edebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Önemli bir soru. Müçtehitlerin usulünden bahsederken aynı zamanda biz dolaylı biçimde bundan da bahsetmiş oluyoruz. İçtihat dediğimiz mekanizmanın, yani usulü fıkhın önemli bahislerinden biri rivayetler konusuna aittir. Sahih hadisin kriterleri nedir? Hadisler arasında görünürde bir tearruz olduğunda, bir ihtilaf, çelişme olduğunda nasıl hareket edilmelidir? Bu ve benzeri meseleler konusunda mezhepler arasında ihtilaflar var. İşte bahsettiğiniz noktadan gidelim mesela. Ref'ul yedeyn meselesi. Namazda rükuya giderken ve rükudan doğrulurken ellerimizi kaldıracak mıyız, kaldırmayacak mıyız? İmam Ebu Hanife ve Hanefi mezhebi fukahası bir usul ilkesi koyuyor ortaya ve diyor ki eğer bir sahabi kendi rivayet ettiği hadise aykırı amel etmişse biz burada hadisi mi esas alacağız? Onu rivayet ettiği halde onunla amel etmeyen sahabinin amelini mi esas alacağız?
Çok güzel.
İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki benim için asıl olan sahabinin amelidir. Neden? Çünkü bir sahabi kendi rivayet ettiği hadise aykırı amel etmişse burada sadece iki şey söylenebilir. Bir, bu sahabi bu hadisle amele engel bir bilgiye vakıf oldu.
O hadisle amel etmesine engel teşkil eden bir delili buldu, ona vakıf oldu. O delili esas aldı, bu hadisi terk etti. Birinci ihtimal budur. İkinci ihtimal haşa sahabi hadis madis dinlemedi. Bugünkü bir kısım modernistler gibi tabirimi hoş görün, salla gitsin dedi. Hadisi kendisi rivayet ettiği halde onunla amel etmedi. Böyle bir ihtimal üzerinde durulabilir mi? Hayır. İmam Şafii Hazretlerine bir gün birisi bir soru soruyor. O da diyor ki bu konuda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Adam diyor ki ey İmam ben onu sormadım, senin görüşün ne? İmam Şafii diyor ki sen beni belimde zünnar, Hristiyan din adamlarının kıyafeti, bellerine o kukuletayı giydikten sonra bir şey bağlarlar. Sen beni belimde zünnarla kiliseden çıkarken mi gördün? Sonra yanındakilere dönüp diyor ki şahit olun, ben size Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis nakledip de onunla amel etmezsem bilin ki ben delirmişimdir. Aklım başımda değildir. Yoksa aklı başında bir insan Efendimiz'den hadis nakledip de ona muhalefet etmez. Bu bir Müslümandan sadır olacak bir şey değil. İşte İmam Ebu Hanife Hazretleri öyle diyor. Sahabi ravi kendi rivayet ettiği hadisle amel etmemişse onunla amele bir engel görmüştür de onun için amel etmemiştir. Dolayısıyla ben sahabinin ameline esas alırım. İmam Şafii Hazretleri de diyor ki sahabi hadisi rivayet etmiş ve o konuda hadisle amel etmesine mani bir içtihatta bulunmuş. Bir yerde hadis var, öbür tarafta sahabinin içtihadı var. Hangisine esas alırım? Beni sahabinin içtihadı bağlamaz. Hadis beni bağlar. Hadise esas alırım. Bakın buradan iki ayrı usul ilkesinden iki ayrı görüş çıktı ortaya. İki ayrı içtihat çıktı. Bu mesele hakikaten de böyledir. Sıhhat, zaaf değerlendirmesi yapıldığında namazda rüküye giderken ve kalkarken ellerin kaldırılması ile ilgili Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma hadisi ilgili hadislerin zirvesindedir. En sahih hadis budur. Ama Abdullah bin Ömer Hazretleri kendi rivayet ettiği hadisle amel etmemiştir. Dolayısıyla işte bir kısım gençlerimizdeki bilgi eksikliğinden hareketle bunu istismar ederek günümüzde bazı kimseler, kendilerine selefi diyen bazı gençlerimiz, dostlarımız bir tarafa hadisi koyuyorlar. Bak burada hadis var, burada Ebu Hanife'nin görüşü var. Ya da burada hadis var, burada Ömer Nasuhi Bilmen ilmihali var. Hangisiyle amel edersin? Tabii ki hadisle. Bu kadar basit değil mesele. Bu vesileyle bir anımı anlatayım size. 1990'lı yılların başlarında ben Türkiye Diyanet Vakfı'nda yayın editörü olarak çalışıyorum. 3 sene çalıştım orada. Hanefi mezhebinin hadis delillerini ihtiva eden en hacimli eser İ'lâ'us Sünen.
Bu eseri tercüme etmeyi ben Diyanet Vakfı'na teklif ettim. Ben bunu tercüme edeyim, siz neşredin diye. 23 cilt bu eser.
Delilleriyle Hanefi fıkhı değil mi?
Tabii, evet, evet. O zaman örnek bir tercüme yaptım. Onu bir bilir kişiye gönderdiler. Bilir kişinin kim olduğunu da ben biliyorum ama söylemeyeyim burada. Oradan bir cevap geldi. Bu eserin içinde çok zayıf hadis var. Dolayısıyla bu tercümesi bunun faydasızdır diye. O şey öyle kaldı. Aradan 20-30 sene geçtikten sonra bu eseri başka birileri tercüme etti. Sağ olsunlar, bir hizmettir. Acaba bu eserin içinde zayıf hadis var derken bu bilir kişi hangi ekolün hadis tarifini esas aldı da ona göre bir kısım hadislere zayıf dedi? İmam Şafii rahmetullahi aleyh gelene kadar, mezhebini kurana kadar mürsel hadis zayıf sayılmıyordu. Sahih sayılıyordu. İmam Malik'e göre mürsel hadis sahih. Nedir mürsel hadis? Tabiinden birisi, güvenilir tabiinden birisi aradaki sahabe halkasını atlayarak Efendimiz şöyle buyurmuştur diyerek hadis naklederse biz buna mürsel hadis diyoruz. Sahabi halkası atlanmış. İmam Ebu Hanife Hazretlerine göre mürsel hadis delildir. Yeter ki ravileri güvenilir olsun. İmam Malik'e göre delildir. Tabi'in döneminde mürsel hadise itiraz eden birini bilmiyoruz. Ama İmam Şafii Hazretleri ile birlikte mürsel hadis zayıf sayılmaya başlamış. Özellikle Ahmet bin Hanbel'e geldiğimizde artık orada mürsel hadise kapıyı kapatmışlar. Şimdi bunların hangisi haklı, hangisi doğru? Tabiinden birisinin kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demesi, doğrudan Efendimiz'den hadis aktarması, hadisi niye zayıf yapsın ki? Eğer bu tabiine mensup bu kişi ehli kitaptan hadis rivayet almıyorsa veya hafızasında bir problem yoksa sahabenin adını vermeyebilir. Biz onu itham etmeyiz. Sen niye sahabenin adını vermedin diye itham etmeyiz. Naklettiği rivayet sahihtir, kabul ederiz. İşte bu tür şeyler dolayısıyla o bilir kişi bu eserin içinde çok zayıf hadis var dedi. Ben de o zaman acı acı gülmüştüm, hatırlıyorum. Kime göre zayıf hadis? Hadislerle amel meselesinde bu son derece önemlidir bu nokta. Sahih hadis kime göre? Efendim sahih hadis deyince aklımıza ne geliyor? Başta Buhari ve Müslim'in sahihleri geliyor. İmam Malik'in Muvatta'ı geliyor. Buhari ve Müslim bütün sahih hadisleri toplamış mıdır eserlerinde? Hayır. İmam Buhari'nin kendisi diyor ki ben 100 bini sahih, 200 bini gayri sahih, 300 bin hadis ezberlemiş durumdayım.
100 bini sahih, 200 bini de sahih değil. Hasen olabilir, zayıf olabilir, başka türlü olabilir. Peki bu 100 bin hadisten Sahih-i Buhari'de kaç hadis var? Tekrarları attığınızda 3000-4000 civarında. Müslim aynı şekilde. Bir gün İmam Müslim'e birisi namazda besmele okumanın hükmüyle ilgili hadisi soruyor. Diyor ki o hadis sahihtir. Peki diyor bu senin Sahih-i Müslim adlı eserinde bu hadis niye yok? Ben diyor bütün sahihleri eserime almak üzere yola çıkmadım ki. Bunu muhtasar olarak yazdım, özet olarak yazdım. Gerçekten de Sahihan dediğimiz Buhari ve Müslim'in sahihlerinin isimlerine baktığınızda bu eserlerin muhtasar, özet olarak yazıldığını görüyorsunuz. İsimlerinde bu var, biz bunu pek bilmeyiz. İmam Buhari'nin eserinin adı El Cami'us Sahihul Musnedul Muhtasar min umuri Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme ve sünenihi ve eyyamihi. Buhari'nin adı bu. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan gelen senedi muttasıl hadisler, sahih hadisler, bunlarla ilgili oluşturulan eser muhtasar, yani özet. Müslim'in adı da böyle. El Cami'us Sahihül Muhtasar. Dolayısıyla bir hadise baktık biz Buhari'de, Müslim'de yok. Şöyle diyebilir miyiz? Bu sahih olsa Buhari, Müslim bunu alırdı. Hayır. Bu cehalet olur. Bunu diğer bütün hadis kaynakları için de aynen söyleyebiliriz. Hatta şunu söyleyeyim. İmam Malik Muvatta isimli eserine koyduğu pek çok hadisle kendisi amel etmemiştir. Bu bütün ulemanın itiraf ettiği, kabul ettiği, bildiği bir şeydir. Niye amel etmemiş İmam Malik bu hadislerle? Çünkü demiş Medine ehlinin ameline bu hadisler aykırı düşüyor. Hadis sahih. Metni sahih, senedi sahih, sübutunda, delaletinde problem yok. Ama Medine ehlinin ittifakına aykırı düştüğü için İmam Malik onunla amel etmiyor. Buyurun. Ne diyeceğiz şimdi? İmam Malik kendi eserindeki hadisle amel etmedi diye İmam Malik'e laf mı söyleyeceğiz? Efendim?
Bunun sebebi nedir peki hocam? Veya öyleyse o diğer hadis-i şerifleri muvattasına neden almıştır İmam Malik Hazretleri?
Muvatta amele konu olmuş rivayetlerin yer aldığı bir hadis kitabıdır. Fıkhi hadislerin yer aldığı bir hadis kitabıdır. Bu eserde yer alan hadislerle amel eden mutlaka bir kişi veya bir kesim vardır. Ama Medine ehli öyle yapmamış. Kufe'dekiler, Basra'dakiler, Mekke'dekiler, Kahire'dekiler başka türlü amel etmiştir. Dolayısıyla o hadis onlar için esastır. Ama İmam Malik mevzunun başında değindik ya usul prensiplerindeki ihtilaflar diye. İmam Malik'in usulü öyle, onu gerektiriyor, onu yapmış. Hadis sahih.
Dolayısıyla ben sahih hadisle amel ederim arkadaş diyen insan aslında neyle amel ediyor? Bu sorunun cevabını şöyle biraz açtığımızda karşımıza şu çıkıyor. Ya ben Buhari'nin mezhebini esas aldım, onu taklit ettim, onun delilini esas aldım. Ya İmam Malik'in mezhebini taklit ettim, onun esas aldığı hadise esas aldım. Ya İmam Ebu Hanife'nin mezhebini esas aldım, onun rivayetlerini, hadis delillerini esas kabul ettim, onunla amel ettim. Aslında Buhari'deki hadisle amel eden kişi hadisle amel ediyor mu? Evet, ama Buhari'nin mezhebine göre. Buhari'nin bir mezhebi var. Buhari bir müçtehit aynı zamanda. Dolayısıyla ben hadisle amel ediyorum diye ortaya çıkmak doğru değil. Buhari'nin mezhebine göre hadisle amel ediyorsun sen. Veya Müslim'in mezhebine göre hadisle amel ediyorsun. Nitekim baktığınızda büyük hadis imamları, bunların birkaç isim dışında tamamı mutlaka bir fıkhi mezhebe ya intisap etmiştir ya o mezhebe meyil etmiştir. Onun delillerini esas alır. Kendisi müçtehit olan Buhari gibi, Ebu Davud gibi imamlar var. İmam Ahmet bin Hanbel öyledir. Onun akranı arkadaşı İshak bin Rahuye öyledir. Bunların kendi mezhepleri vardır. Kendi mezhepleriyle, içtihatlarıyla amel ederler. Bunların dışında kalanlar ne yapar? Çok enteresandır. İmam Ahmet bin Hanbel'in arkadaşı, yaşça ondan büyük, Yahya bin Ma'in. Yani selef dediğimizde akla gelen kimler var mesela? Bu soru çok önemlidir. Bunu da açmak isterim zaman kalırsa. Yahya bin Ma'in, İmam Ahmet bin Hanbel'in de hürmet ettiği bir akranıdır, arkadaşıdır. Kendisinden büyüktür. Büyük bir hadis imamıdır, hadis hafızıdır ama Hanefidir. Veki İbnül Cerrah aynı şekilde büyük bir hadis imamıdır. İmam Ebu Hanife'nin talebesidir, Hanefidir. Çoğumuz bilmeyiz. İmam Ebu Yala Müsned sahibi, Hanefidir. Dolayısıyla arkadaşlar Darekutni'ye bakın, Şafii'dir. Kütüb-i Sitte'den İmam Ebu Davud bazen kendi içtihadıyla amel eder. Bazen işte İmam Ahmet bin Hanbel'in hadisine meyleder. Diğerlerinin tamamı içtihat iddiasında değildir. Ya onu ya bunu tercih eder. Hadis imamları arasında benim sayabildiğim 3-5 kişi dışında tamamı mutlaka bir fıkhi mezhebe ya intisap etmiştir ya da ona meyil etmiştir. Onun delillerini esas almıştır. Evet, şimdi soralım. Selef kim? Hadis alimi kim? Hadisle amel ne demek?
Bu o kadar göreceli bir mesele ki ben dolayısıyla Ömer Nasuhi Bilmen merhumun ilmihaliyle amel ettiğimde aslında İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadını esas alıyorum. Onun fıkıh ve hadis müktesebatını esas alıyorum. İmam Ebu Hanife Hazretleri hadis bilir miydi? Az önce adını andığım eserin sahibi, İ'la-ü Sünne'nin sahibi 1974 vefatlıdır. Bu eser muasırdır yani. Zafer Ahmet Tahanevi merhumun çok güzel bir tespiti var. Buhari ile karşılaştırmalı söylüyor. İmam Ebu Hanife Hazretleri rey ve içtihat tarafı ağır basan bir muhaddistir. İmam Buhari hadis ve rivayet tarafı ağır basan bir müçtehittir. Evet, böyle baktığımızda birdenbire farklı bir pencere açılıyor zihnimizde. İmam Ebu Hanife Hazretleri muhaddis miydi? İmam Zehebi'nin hadis hafızlarını zikrettiği bir eseri var, malum meşhur Tezkiretül Huffaz. Açın bakın, İmam Ebu Hanife orada kayıtlıdır. Dolayısıyla her mezhep imamı aynı zamanda muhaddistir. Hadis imamıdır. Yoksa mezhep kuramaz. Hadis tarafı zayıf olan bir insan nasıl içtihat yapacak ki? Mümkün değil. Dolayısıyla hani ben Ömer Nasuhi Bilmen'le amel ettim, benim hadis tarafım zayıf anlamına gelmez bu. Onun arkasındaki hadis müktesebatını göremediğimiz için o bizim cehaletimizi anlatır. Başka bir anlama gelmez. Buhari ile Müslim'le amel eden kardeşlerimiz de ben hadisle amel ediyorum demesin. Buhari'nin, Müslim'in mezhebiyle amel ediyor onlar. Çünkü sahih hadisin tarifinde de ihtilaf var. Yani şöyle diyelim, İmam Ebu Hanife ile İmam Evzai arasında meşhur bir tartışma var. Gene bu ref'ul yedeyn meselesiyle ilgili olarak İmam Ebu Hanife Hazretleri kendi senet silsilesiyle kendisine ulaşan bir hadisi söylüyor. Bana diyor Hammad bin Ebi Süleyman nakletti. İmam Ebu Hanife'nin yaklaşık 20 sene mülazemet ettiği hocasıdır o. O da aynı zamanda bir hadis imamıdır. Hammad bin Ebi Süleyman. Bana o nakletti diyor. Ona İbrahim en-Nehai nakletti. Tabiinin büyüklerindendir, hadis imamıdır, müçtehittir. Ona Alkama ve Esvet nakletti. Tabiinin en büyükleri tabakasından iki müçtehittir bunlar. Onlara da Abdullah bin Mesud rivayet etti. Baktığınızda tamamı fakih muhaddislerden oluşan bir silsile. İmam Evzai'nin silsilesine bakıyorsunuz. O orada Nafi, Abdullah bin Ömer halkasını tercih ediyor. Kendi hocasıyla bu iki isme ulaşan senet silsilesini. Sonra İmam Evzai, İmam Ebu Hanife'ye diyor ki bak ben sana İbn Ömer'in naklettiği hadisi söyledim. Sen bana Abdullah bin Mesud'un sözünü söyledin. Bunların hangisi kıymetli? Hangisi bağlayıcı?
Birisi kaldır diyor, biri kaldırma.
Kaldırma diyor. İmam Ebu Hanife'nin verdiği cevap müthiş. Diyor ki sen bana Salim'den, Nafi'den bahsettin. Tamam, bunlar muhaddistir, bir şey demiyorum. Özellikle Nafi. Ama fakih değildir. Bak ben sana Hammad bin Ebi Süleyman, İbrahim Nehai dedim. Bunlar müçtehittir. Sonra sen bana Abdullah bin Ömer dedin. Ben sana Alkama ve Esved dedim. Bunlar tabiindendir. Abdullah bin Mesud sahabidir. Ama sahabilik faziletini dışarı çıkarırsan Alkama ve Esved fıkıhta, içtihatta, fetvada evet sahabilik fazileti tamam, ona bir şey demiyoruz.
Abdullah bin Ömer'den mi?
Tabi.
Abdullah bin Mesud'dan mı?
Abdullah bin Ömer'e kıyaslıyor. Alkama ve Esved Abdullah bin Mesud'un talebeleri. Henüz Abdullah bin Mesud'a gelmedik. Abdullah bin Mesud'un talebeleriyle İbn Ömer'i kıyaslıyor. İbn Ömer sahabidir, fazileti müsellemdir, ayrı mesele. Ama iş fıkha, içtihada gelince bunlar ondan üstündür diyor. Abdullah bin Mesud'sa Abdullah bin Mesud'dur. Onu ayrıca söylemeye gerek yok. Evet, şimdi hangisinin hadisi sahih?
Hangisi daha sahih?
Hangisi daha sahih?
Kendisi ifade ediyor.
Hangisi tercihe daha şayan? Evet, fıkıh tarihini, hadis tarihini biraz kurcaladığımızda daha pek çok mesele çıkıyor önümüze ki bu mesele böyle hadisle amel ettim, o terk etti, bu kabul etti kadar basit değil. Meselenin çok önemli açılımları var. Bunları bilerek konuşmak lazım.